Sen üzgün müsün?
Yaşamamam gereken şeyler yaşadım.
Eşref bu işten sağ çıkar, bu herifleri ayıklarsa bizi kimse kurtaramaz.
Ne oldu lan sana? Ha? Ne oldu? Sen iyi bir adamdın.
Bir gün bile, bir gün bile mutlu olmayı bana çok gördünüz lan.
Dinçer'in gerçek yüzü ne zaman ortaya çıkacak? Eşref Rüya dizisinde gerilim adım adım tırmanıyor. İkinci sezonda yeni karakterlerin katılımıyla hikaye daha da karmaşık hale geliyor. Özellikle Dinçer'in gelişi Eşref için işleri iyice zorlaştıracak gibi görünüyor. İlk karşılaştıklarında anda Eşref, gözüm seni bir yerden ısırıyor dese de kim olduğunu tam çıkaramadı. Tabi bu gizem sonsuza kadar sürmeyecek. Afra'nın ölümü hala şüpheli. Profesör bile onun uyuşturucuyla ilgisi olmadığını söylemişti. Yani şimdiden bu ölümün ardında başka sırlar olduğu belli. Eşref işin peşini bırakmayacak ve Afra'nın sevgilisini bularak olayın perde arkasını öğrenecek. Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıktığında ise taşlar yerine oturacak. Eşref, Dinçer'in kim olduğunu hatırlayacak ve asıl niyetini anlayacak. İşte o noktadan sonra Eşref ile Dinçer arasındaki hesaplaşma kaçınılmaz olacak.